Öncelikle merhaba, enerji, enerji, enerji deyip size güzel enerjilerle hoş geldiniz diyorum. Bioenerji uzmanıyım, aynı zamanda yaşam koçuyum. İnsanların hayata ve hayata karşı düşüncelerini değiştirip yaşam ve yaşam kalitelerini değiştiriyoruz. Bioenerji seansları, enerji çalışmaları, aile dizilimi seansları, nefes terapileri, çakra açılımları, aura, yıldızname ve yıldız yükseltme gibi seanslar yapıyorum. Biraz da kendinizi karamsar, mutsuz ve umutsuz hissediyor olabilirsiniz. Ve ruhsal ve bedensel bütün değişimleri biz bioenerji seanslarıyla hallediyoruz ve sizin enerjinizi, hayatınızı ve yaşamınızı değiştiriyoruz. Doğru nefes alıp vermeyi sinir anında mesela bizim 1-3-5 uyguladığımız bir nefes yöntemi var. Şu an çok mu sinirlisiniz mesela? Diyorsunuz ki hemen gözlerinizi kapatıyorsunuz ve ellerinizi böyle bir açıyorsunuz. Bütün enerjileri reddediyorsunuz. Yani ben şu an sinirliyim. Aslında ellerimizi böyle koyuyoruz ya, bu bir reddetme seansıdır. Bu da bir reddetmedir. Ellerimizi böyle açtık, gökyüzüne doğru çevirdik. Diyoruz ki ben şu an çok sinirliyim. Sakin olmam gerekiyor. Şu an her şeyi reddediyorum. Yanlış yapacağım ve yanlış yapmak üzerindeyim diyorsun. 1, 2 ve 3. 10 kere bunu tekrarladık. 10 kere doğru nefes 1-3-5 taktiğiyle nefes alıp verdiğimizde birazdan sakinleyeceğiz ve yaptığımız sinirin boş olduğunu anlayacağız ve doğru nefes alıp vermesiyle bütün çakralarımızı ve hayatın bu kadar sakin kalmamız gerektiğini öğreneceğiz.